Wing.
Kanat, çamurluk.
Candle.
Mum.
Old-fashioned.
Eski moda.
County.
İl, ilçe, kasaba.
Theme.
Tema.
Presentation.
Sunum, takdim, sunu.
Necessarily.
Zorunlu olarak.
Confused.
Şaşkın, kafası karışmış.
Bake.
Pişirmek.
Mechanic.
Tamirci.
Truth.
Hakikat, gerçek.
Gather.
Toplamak, toplanmak.
Sex.
Seks yapmak, cinsiyet.
Strengths.
Güçlü yönler.
Journal.
Dergi.
Likely.
Muhtemel, muhtemelen.
Terrorist.
Terörist.
Achieve.
Başarmak.
Portrait.
Portre, vesikalık fotoğraf.
Closely.
Yakından, arasında boşluk ya da zaman olmadan.
Smart.
Akıllı, şık.
Weather.
Olup olmadığını, ikisinden biri.
Delight.
Lokum.
Killing.
Öldürme.
Parallel.
Paralel.
Strongly.
Şiddetle.
Acceptable.
Makul.
Adaptation.
Adaptasyon.
Next to.
Bitişik, yanında.
Used.
Kullanılmış, eski.
Confused.
Şaşkın, kafası karışmış.
Acceptable.
Makul.
Necessarily.
Zorunlu olarak.
Parallel.
Paralel.
Wing.
Kanat, çamurluk.
Old-fashioned.
Eski moda.
Gather.
Toplamak, toplanmak.
Theme.
Tema.
Delight.
Lokum.
Presentation.
Sunum, takdim, sunu.
Next to.
Bitişik, yanında.
Sex.
Seks yapmak, cinsiyet.
Achieve.
Başarmak.
Smart.
Akıllı, şık.
Weather.
Olup olmadığını, ikisinden biri.
Portrait.
Portre, vesikalık fotoğraf.
Used.
Kullanılmış, eski.
Mechanic.
Tamirci.
Bake.
Pişirmek.
Adaptation.
Adaptasyon.
Terrorist.
Terörist.
Closely.
Yakından, arasında boşluk ya da zaman olmadan.
Killing.
Öldürme.
Likely.
Muhtemel, muhtemelen.
Strengths.
Güçlü yönler.
Candle.
Mum.
Truth.
Hakikat, gerçek.
County.
İl, ilçe, kasaba.
Journal.
Dergi.
Strongly.
Şiddetle.
Weather.
Olup olmadığını, ikisinden biri.
County.
İl, ilçe, kasaba.
Wing.
Kanat, çamurluk.
Gather.
Toplamak, toplanmak.
Mechanic.
Tamirci.
Strongly.
Şiddetle.
Necessarily.
Zorunlu olarak.
Bake.
Pişirmek.
Delight.
Lokum.
Candle.
Mum.
Confused.
Şaşkın, kafası karışmış.
Truth.
Hakikat, gerçek.
Achieve.
Başarmak.
Journal.
Dergi.
Smart.
Akıllı, şık.
Portrait.
Portre, vesikalık fotoğraf.
Terrorist.
Terörist.
Parallel.
Paralel.
Adaptation.
Adaptasyon.
Theme.
Tema.
Acceptable.
Makul.
Used.
Kullanılmış, eski.
Likely.
Muhtemel, muhtemelen.
Closely.
Yakından, arasında boşluk ya da zaman olmadan.
Next to.
Bitişik, yanında.
Old-fashioned.
Eski moda.
Presentation.
Sunum, takdim, sunu.
Killing.
Öldürme.
Sex.
Seks yapmak, cinsiyet.
Strengths.
Güçlü yönler. Olup olmadığını, ikisinden biri.
Weather.
İl, ilçe, kasaba.
County.
Kanat, çamurluk.
Wing.
Toplamak, toplanmak.
Gather.
Tamirci.
Mechanic.
Şiddetle.
Strongly.
Zorunlu olarak.
Necessarily.
Pişirmek.
Bake.
Lokum.
Delight.
Mum.
Candle.
Şaşkın, kafası karışmış.
Confused.
Hakikat, gerçek.
Truth.
Başarmak.
Achieve.
Dergi.
Journal.
Akıllı, şık.
Smart.
Portre, vesikalık fotoğraf.
Portrait.
Terörist.
Terrorist.
Paralel.
Parallel.
Adaptasyon.
Adaptation.
Tema.
Theme.
Makul.
Acceptable.
Kullanılmış, eski.
Used.
Muhtemel, muhtemelen.
Likely.
Yakından, arasında boşluk ya da zaman olmadan.
Closely.
Bitişik, yanında.
Next to.
Eski moda.
Old-fashioned.
Sunum, takdim, sunu.
Presentation.
Öldürme.
Killing.
Seks yapmak, cinsiyet.
Sex.
Güçlü yönler.
Strengths.
Başarmak.
Achieve.
Kullanılmış, eski.
Used.
Akıllı, şık.
Smart.
Lokum.
Delight.
Hakikat, gerçek.
Truth.
Makul.
Acceptable.
İl, ilçe, kasaba.
County.
Portre, vesikalık fotoğraf.
Portrait.
Dergi.
Journal.
Bitişik, yanında.
Next to.
Seks yapmak, cinsiyet.
Sex.
Zorunlu olarak.
Necessarily.
Şaşkın, kafası karışmış.
Confused.
Toplamak, toplanmak.
Gather.
Öldürme.
Killing.
Şiddetle.
Strongly.
Muhtemel, muhtemelen.
Likely.
Adaptasyon.
Adaptation.
Kanat, çamurluk.
Wing.
Tamirci.
Mechanic.
Güçlü yönler.
Strengths.
Pişirmek.
Bake.
Tema.
Theme.
Terörist.
Terrorist.
Yakından, arasında boşluk ya da zaman olmadan.
Closely.
Mum.
Candle.
Sunum, takdim, sunu.
Presentation.
Olup olmadığını, ikisinden biri.
Weather.
Eski moda.
Old-fashioned.
Paralel.
Parallel.
Şaşkın, kafası karışmış.
Confused.
Paralel.
Parallel.
Toplamak, toplanmak.
Gather.
Şiddetle.
Strongly.
Tema.
Theme.
Adaptasyon.
Adaptation.
Dergi.
Journal.
Başarmak.
Achieve.
Yakından, arasında boşluk ya da zaman olmadan.
Closely.
Akıllı, şık.
Smart.
Seks yapmak, cinsiyet.
Sex.
Portre, vesikalık fotoğraf.
Portrait.
Pişirmek.
Bake.
Olup olmadığını, ikisinden biri.
Weather.
Öldürme.
Killing.
Lokum.
Delight.
Terörist.
Terrorist.
Zorunlu olarak.
Necessarily.
Kullanılmış, eski.
Used.
Eski moda.
Old-fashioned.
İl, ilçe, kasaba.
County.
Sunum, takdim, sunu.
Presentation.
Mum.
Candle.
Tamirci.
Mechanic.
Hakikat, gerçek.
Truth.
Güçlü yönler.
Strengths.
Kanat, çamurluk.
Wing.
Bitişik, yanında.
Next to.
Makul.
Acceptable.
Muhtemel, muhtemelen.
Likely.